Selamünaleyküm. Memleketimin güzel insanları. Bugün de böyle. Cekcek abimin yanındayız. Mehmet Ali abim var. Şahan vardı. Karşıya geçmiş. Onu gösteremiyorum. Gösterdiğim zaman güneş alıyor. Bugün geç kaldım. Saatimiz 10'a geliyor. 10'a 5 ver herhalde. Bacım Kroze geldi. Loş geldi. Babama bakıyor. Onunla beraber kahvaltı yaptık. Bugün kahvaltı yaptım yani. Güzeldi kahvaltı. Öyle işte. Cekcek abim dert yanıyor. Hakan abime. Niye ona döndün?
İttiniz ya. İttiniz ya çekçekiyi. İttiniz ondan işte.
İşte ben itmedim abi, ben bilmiyorum. Herkes yapıyor yani. Bu kahvede bir şeyler oluyor ama ben hala çözemedim. Neyse, lafı uzatmayayım ben. Para insanı zengin eder diyor. Ama adam etmez. Yaş insanı kamil eder. Ancak insan etmez diyor. Baktığınız yer aydınlık, gününüz aydın. Öyle yanınızda hep güzel insanlar olsun. Benim yanımda güzel insan yok. Yok işte.
Allah Allah.
Bu nereden çıktı lan?
İyi seyirler. Gününüz güzel olsun.
İtildi ya ondan öyle diyormuş.
En sevdiğim mekandayız gene. Işıklar. Öyle. Birazdan şiir okuyacağım size. İbrahim abi Avrupa'dan şiir yazmış. Turlan kendisi. Devrim okursan sevinirim dedi. İlk dörtlüğünü okuyacağım. Güzel bir şiir. Bakalım. Fırsat bulunca tabii. Burada hükümet konağının önü. Öyle. Hükümet konağının komşuları bunlar da. Seç market çalışanları. Öyle. İbo'nun güzel bir arabası var. Ses sistemi var. Ekibi toplarsam eğer güzel bir şenlik yapacağız. Ama zamanla, şimdi değil. Bakalım hayırlısı. Buradan da böyle. Hükümet konağının bahçedeyim. Adliyede işim var. Yani hükümet konağında işim var. Bakalım. Verirken de bir şiiri okuyayım. Yani İbrahim abinin, İbrahim Açıkyürek'in gönderdiği, sabah gönderdiği şiiri ve sabah yazdığı şiir. Geceler zifiri karanlık, gökyüzüne bakarsın. Bir beyaz bulut ararsın, yıldızını sorarsın. Bulamazsın. Gece küsmüş yıldızlara, aya, bulutlara. Yalnız kalmış tek başına karanlıkta. Merak etme zifiri gece, yalnızım arkadaş olayım sana.
Güzel arkadaşlar bulmanız dileğiyle. Öyle. Koçero'yu gördüm. Aklıma geldi. Maç cumartesi demiştim ama pazar günü. Çandır pazar günü Çandır'da Koçero götürecek beni. Koçero'ya dedim ki dayak yemeyiz değil mi dedim. O iş bende devrim dedi. Öyle. Herkesi maça bekliyoruz yalnız. Koçero'nun olduğu yerde dayak yokmuş. Öyle. Buradan da böyle. Evet. Günümün çoğunu Mehmet abinin kahvede geçiriyorum. Oraya gideceğiz. Bugün nikahımız var. Oradan bir şeyler vermeye çalışacağım. Bakalım. Seyriniz bol olsun. Sagup abimi gördüm. Selam vereyim dedim. Sagup abim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın abim?
Hamdolsun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz Sagup abim.
Allah hepinize sağlık versin.
İyisin değil mi? Cem cümlemize Sagup abim.
İnşallah, inşallah.
Sagup abim perşembe günleri buraya geliyor. Yukarıda kalıyor. Cumasını Çayran'da icra ediyor. Cuma günü de köyüne gidiyor akşamüstü. Değil mi Sagup abim?
İnşallah, eyvallah.
Yasir abiyle aran nasıl?
Elhamdülillah. Sıkıntımız yok. Her şeyin hayırlısını versin.
Allah işin gücünü rast getirsin Sagup abim.
İnşallah, inşallah. Hadi selamünaleyküm.
İzleyenlerime bir selam gönderirsen sevinirim. Bir de dua edersen.
Bütün izleyenlere selam, selam, saygı, saygı ve selamlarımız olsun. Dualarımız müşterek inşallah.
Allah razı olsun Sagup abim. Görüşürüz abim.
İnşallah kardeşim.
Sağ olasın.
Sağ ol.
Boşluktan insan ne yapacağını bilmiyor işte. Hem parkımızı göstereyim dedim. Hem Akdağ'ı hem Turlan'ın Çamlığı. Güzel bir görüntü var. Bulutlar da ayrı bir şey. Buradan da böyle. Pek bir şey bulamadık. Abbas Ağa'nın yanına geldik. Umuda yolculukla. Tüm umut edenlere selam olsun. Köyde nikah yazacağım. Olmayan nikah. Ama biz köy değil, koskocaman bir ilçeyiz. Yozgat'ın en şirin ilçesiyiz. Gıdıklı'ya abone olursanız, yorum yaparsanız da sevinirim. Yarın görüşmek dileğiyle. İyi seyirler.